Özel gündeme hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bebek sahibi olamayanlar için umudun adıdır tüp bebek. Hem pahalı hem de zor bir süreç. Uzmanların desteğiyle çoğu çift bebeklerini kucaklarına alabiliyor. Fakat bu yöntemin de doğru ve sağlıklı sonuçlanabilmesi için dikkat edilmesi gerekenler var. Bugünkü özel gündemde tüp bebek tedavilerini konuşacağız. Stüdyo konuğumuz embriyolog Ebru Alçolak Suatoğlu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim, çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Şimdi embriyolog dedik de hani kadın doğum uzmanı deniliyor, birçok titr kullanılıyor.
Evet.
Hepimiz o konunun az buçuk ne olduğunu biliyoruz. Ama embriyolog ben hayatımda ilk defa konuk olarak karşıma aldım.
Hı hı.
Ne iş yaparsınız siz?
<laughs> Evet. Aslında tüp bebeğin bilinmeyen kişisidir. Hastayla çok daha fazla hekim muhatap olduğu için tedavi süreci boyunca embriyoloğun ne iş yaptığı pek bilinmez.
Hı hı.
Aslında tüp bebeğin %50'si hekimde, %50'si embriyologdadır. Embriyolog yumurtalar alındıktan sonra laboratuvar ortamında yumurtayla spermi birleştirip anne adayına verilene kadar onun bakımıyla ilgilenen, gelişim aşamalarıyla ilgilenen meslek sahibi kişilerdir.
Hı hı. Güzel, anladım. En azından ben anlayabildim, iyi oldu. Şimdi her şey iyi güzel de tüp bebek tedavisinde her şey tıpla mı ilgilidir? Yani tıp derken yanlış kelime kullanmak istemiyorum da. Maddeyle mi ilgilidir? Öyle sorayım. Sperm ve yumurta mıdır her şey?
Hı hı.
Oradan doğru sperm alıp doğru yumurtayla birleştirmekle bütün her şey sonuçlanır mı? Kişilerin çocuk sahibi olabilmesinde ya da olamamasında psikolojilerinin, streslerinin, yaşadıklarının, sıkıntılarının hiç mi etkisi yoktur diye soracağım. Sevgili seyircimle şimdi bir embriyoloğa bunu niye soruyorsun diye sorabilirsiniz. Onlarla ilgilenen kişi o. O yüzden soracağım. Çünkü geçenlerde de bir şeye şahit oldum, onu ayrıca söyleyeceğim.
Hı hı.
Buyurun.
Kesinlikle, yani sadece beden üzerine kurulması gereken bir tedavi değil, sadece bedenle yürüyecek bir süreç değil.
Hı hı.
Tüp bebek süreci, yani daha doğrusu gebe kalamamayla başlayan, çocuk sahibi isteyip de olamamayla başlayan ve infertilite tanısı konmuş tüp bebek sürecine başlamış çiftlerde evet, stres seviyesi kanser hastasıyla hemen hemen eş seviyede.
Ne diyorsunuz?
Aynen öyle. Yani klinik tablosuna baktığımız zaman kanserli grup hasta, işte çok ciddi medikal yükü olan, çok ciddi hasta ayağı olan bir grupken Tüp bebek dediğimiz gerçekten normalde günlük rutin işlerinizin arasına sıkıştırabileceğiniz medikal yükte bir tedavi.
Hı hı.
Toplamda 15 dakikalık anesteziyle yumurtalarınız toplanır. Eğer erkekte herhangi ufak tefek bizim işte TESE operasyonu deriz. Bunun gibi bir şey olmadıysa erkeğe medikal yükü zaten yok. Peki klinik yükü bu kadar ağır olmayan bir tedavi, klinik yükü çok ağır olan bir tedaviyle nasıl aynı seviyede stres hormonu gösterir? Nasıl aynı seviyede kaygı bozukluğu gösterir? Bunlardan ilki bir kere annenin kendine küçüklükten beri biçilmiş olarak hissettiği annelik kimliğini giyememesi.
Çok ilginç. Evet, bu özellikle ülkemizde çok fazla. Bu sadece ülkemizde mi? Siz yurt dışında da eğitim gördünüz, aynı zamanda hizmet de verdiniz.
Evet.
Sadece ya ülkemize özgü müdür ya da Doğu ülkelerine özgü müdür, yoksa Batı'da da benzer yükler, benzer görevler var mı?
Hı hı.
Merak ettim şimdi bunu.
Kesinlikle aslında çok güzel bir soru. Uzun yıllar Almanya'da kaldım ve tüp bebek eğitimim, moleküler genetik doktoram, yani bu işin bilimiyle ilgilendim. Ve orada da hemen hemen benzer ama Orta Doğulu bir ülke olarak bizdeki aile kavramı bayan ve erkeğin evlenmesi değil de hani kadın, erkek ve çocuktan aslında oluşan bir kurum olduğu için bizim toplumumuzda sosyal baskı biraz daha fazla.
Hı. Hı hı, hı.
Yurt dışında iki kişiyi ilgilendiren bir konuyken bizde annemizi, babamızı, iş arkadaşlarımızı, sosyal çevremizi çok daha fazla, bunların çok daha fazla dahil olduğu bir aslında özel bir konu, değil mi? Çok çok özel bir konu.
Evet. Evet.
Yurt dışında bu çevre baskısı yok diyebilirim.
Hı hı.
Çiftler karar verirler, giderler ve sadece ikisinin beraber götüreceği bir süreçken burada kayınvalideler, görümceler, mahalle komşuları, bunların da sürece dahil olduğu bir tedavi olduğu için tabii ki psikolojik yükü çok daha fazla.
Ha, evet. Değil mi? Aynı fikirdeyim. Bir an düşündüm de şöyle sülalecek geldiklerini biliyorum.
Evet.
O tür tedavi uygulanan yerlere, tüp bebek merkezlerine, öyle söyleyeyim. O da hep dikkatimi çekmiştir benim. Niye bu kadar kalabalık gelirler ki diye. Sanki diğerleri yardımcı olacakmış gibi bir his mi duyuyorlar? Sonucu bir an önce kendileri kendi gözleriyle mi ve kulaklarıyla mı duymak istiyor? Anlayabilmiş değilim ve onlara ne hala çözebilmiş değilim ama bizim ülkemiz böyle.
Evet, bizde böyle maalesef. Yani destek olduklarını düşünüyorlar ama gerçekten eğer bir mesaj vermek gerekiyorsa lütfen çiftleri bu problemle baş başa bıraksınlar. Çünkü zaten onlar bu iş için uğraşıyor, maddi manevi ciddi emeğin olduğu bir süreç. O yüzden zaten onlar gerekli bilgiyi gerekli zamanda annelere, babalara, yakın çevrelere zaten vereceklerdir.
Şimdi bu tür baskılar, kişilerin kendi üzerlerinde oluşturdukları baskı, Ya da karşısındaki çiftlerin karşısı eşlerine yaptıkları baskı diyelim.
Hı hı.
Belirli bir seviyede stres oluşturuyor zaten. Bunu anladık. Bu stresin keyifli bir şey olmadığını hepimiz biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Hayatın başka yerlerden de patlak verebiliyor ama. Merak ediyorum, tedavi sürecinde hastaya etkisi nedir stresin?
Yapılan çalışmalar %20, %30 tedavi sonucunu arttırdığı, yani pozitif olmazsa eğer ya da stresle baş edebilecek profesyonel bir destek alabilirlerse tedavi sonucunu %20, %30 arttırdığı ya da tam tersi %20, %30 aşağı çektiği.
Pozitif, stres olmadığı vakitte yani. Hı. Bu çok önemli bir yüzde değil mi?
Çok ciddi bir oran, çok çok ciddi bir oran. Çünkü bizim yüksek teknoloji ve bu sistemde kullandığımız bilimsel yöntemlere ek olarak %20, %30 başarı ya da %20, %30 başarısızlık söz konusu. Bu çok ciddi bir oran.
Hı hı.
Bu ne demek? Tedavinin başarısının %30'u hastanın kendisinde demek. Aslında kendilerine güven duymaları gereken bir nokta aslında. Yani bu işin %30'u bende. Bu işin %30'u eşimde.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü zaten iyi merkezler bu işi götürüyor. Yani tedavisiyle, bilimsel ayağıyla. Zaten o noktada bir sıkıntı yok.
Yürüyor.
Ama geri kalanı bende diyebilmek çok çok büyük bir şey.
Şimdi siz eğitiminiz sırasında, aynı zamanda eğitim sonrasında çalıştığınız dönemde yaptığınız araştırmalar sırasında içeride sohbet ederken bana bir şeylerden bahsettiniz.
Hı hı.
Genetikten bahsettiniz.
Hı hı.
Ama döndünüz dediniz ki ya 50'li yıllara dönüyoruz bakıyoruz, 60'lı yıllara dönüyoruz bakıyoruz. Önce şundan dedik, sonra bunu, hadi onu bir daha alayım. <laughs> Oradan buraya gelelim. Yani o araştırmanın sonucunda fark ettiğiniz bir şey vardı. Zaten bu stresi de o yüzden konuşuyoruz.
Evet, aynen öyle. Yani 1950'lerde DNA'nın ilk çifte sarmal yapısı dediğimiz yapısını keşfettiğimizde biz dedik ki tamam, hastalıkların %100'ü genetik işlev bozucu, yani genetik mutasyonlardan kaynaklanıyor.
Hı hı.
Aradan belli bir zaman geçti. Sadece genetikle açıklayamadık bilim insanı olarak. Dedik ki acaba %20 çevre faktörü de eklesek mi? Aradan biraz daha zaman geçti. Tabii.
Çevre faktörü derken onu biraz açalım mı?
Hı hı. Çevre faktörü ne demek? Çevre faktörü yaşadığınız stres. Bu stres nereden kaynaklanabilir? Şu an günlük hayatta yediklerimiz, içtiklerimiz, kullandığınız sigara, içtiğiniz alkol, mikro makro çevreniz, büyüdüğünüz ortam, yani anne babanız, anne babadan size öğretilenler, bunların hepsi çok geniş bir perspektifte çevre faktörü dediğimiz olayı aslında oluşuyor. Yani tek bir şey çevre faktörü değildir. Dediğim gibi aslında çok fazla değişkenin içinde olduğu multifaktör aslında çevre faktörüdür.
Anladım. Şimdi devam edelim.
Hı hı.
Çevre demiştik.
Biraz daha zaman geçti. Biz dedik ki ya acaba %50 %50 mi desek? Bir hastalığın oluşma durumundaki sebepler acaba işte %50 çevre, %50 genetik mi desek? Şu an hemen hemen geldiğimiz nokta çevre faktörü dediğim bu multifaktörün gen ifadesi üzerine etkisinin orijinalde taşıdığınız genden çok daha önde olduğunu gösteriyor. Bu ne demek? Bu eğer bir genetik olarak bir hastalığa yatkınlık olsa dahi bizim yaşam tarzı değişikliği dediğimiz sistemlerle, işte yediklerinize içtiklerinize dikkat ederek, işte sigara, alkolü terk ederek, duygu düşünce sisteminizi balans noktasına getirebilirseniz eğer o hastalığın oluşabilecek, o hastalığın görülme riskini azaltabilirsiniz demek. Bu çok büyük bir şey. Yani bende demek bu hastalığa yakalanma durumu ya da yakalanma riskini arttırmak ya da azaltmak, öyle söyleyeyim, benim elimde demek.
Oo, çok çok önemli bir şeyden bahsediyorsunuz. Bu uyguladığınız zaman, yani buradan çıkarttığınız sonucu hastalar üzerinde uyguladığınız zaman, uyguladığınızı da biliyorum.
Hı hı.
Önce nasıl uyguladığınızı soracağım. Neler yapıyorsunuz?
Hı hı.
Danışmanlık hizmeti veriyorsunuz biliyorum bu noktada.
Evet.
O danışmanlık hizmeti sırasında hastalarla neler yaşıyorsunuz? Ne tür vakalar geliyor? Sonrasını konuşacağız, yani sonrasında neler olduğunu da konuşacağız.
Hı hı. Tabii biz bu sistemi Profesör Doktor Timur Gürgan ve ekibiyle beraber yurt dışında çok fazla farklı merkezle beraber uyguluyoruz. Türkiye'de ilk ama yurt dışından rol model aldığımız, onlarla beraber yürüttüğümüz aslında bu işin bilimsel ayağını üstlenmiş vaziyetteyiz. Peki biz bu aşamada ne yapıyoruz? Tabii ki tüp bebek tedavisinin çok ciddi bir bilimsel kısmı var. İşte teknolojinin kullanıldığı, son sistem bilimin kullanıldığı bir teknik kısmı var.
Hı hı.
Buna ek olarak hastaları bir destek programına alıyoruz. Bu programda onlara nefes teknikleri, zihinsel yani mental egzersiz dediğimiz daha çok olumluya yönlendirme teknikleri, odaklanma teknikleri, zihinsel görselleştirmeleri kombinlediğimiz zaman tüp bebek tedavisinin başarısı işte %20, %30. Kişi bunu alır destek programında ve bunu hayatta uygulamasını istiyoruz tabii ki.
Hı hı.
Önerdiğimiz bazı ev ödevleri oluyor, kitaplar oluyor. Tamamen aslında duygu sistemini olumluya çevirebilecek bir sistem. İkisini kombinlediğimiz zaman çok güzel sonuçlar elde ediyoruz.
Hı hı. Buradan ortaya çıkan sonuç şu, anladığım kadarıyla, yanlışsam düzelt.
Sadece tüp bebek için değil de hayatımız için gerekli olan bir şeyden bahsediyorsunuz gibi geliyor bana.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Bu orada yapılan ya da uyguladığınız teknikler, evet o sırada sıkıntımız bebekse bebek yapmak istiyorsak onunla ilgiliymiş gibi geliyor ama sanki tüm hayatımızı etkileyecek ve sonrasında hatta oluşabilecek birçok rahatsızlığımızı da oluşmadan bertaraf edebileceğimiz bir yapıya doğru sürüklüyorsunuz gibi geldi bana.
Hı hı.
Bu baktığımızda bu tür danışmanlık hizmetlerini veren çok Türkiye'de ilk dediniz zaten, yanlış bilmiyorsam çok da yer yok.
Evet, evet.
Umarım artar. Ama gerçekten merak ediyorum. Ben bir hasta olarak geldim size. Ne yapıyorsunuz bana ya da benim ne tür hatalarım vardı, bunu nasıl fark ediyorsunuz da düzeltiyorsunuz?
Hı hı.
Stres oranı dediniz. Mesela bu stres oranını nasıl ölçebiliyorsunuz?
Hı hı. Stres oranını ölçmede bilimsel olarak geçerli olan işte birkaç sorudan oluşan, yani bir test var. Biz buna Beck's envanteri deriz. Bilimsel olarak da geçerliliği olan bir test. Önce bu testi uygulayarak başlıyoruz ve onun sonuçlarına göre sizin stres seviyenizi belirliyoruz. Stres seviyenizi belirledikten sonra aslında kişiye özel program var. Yani eğer stres seviyeniz çok fazlaysa daha özel bir program. Eğer daha orta seviye ise daha kısa süreli bir program olabilir. Bunun dışında kişi geldiği zaman hayat tarzı değişikliğini öneriyoruz. Yani bizim isteğimiz tabii bunu öneriyoruz. Bu teknikleri veriyoruz. Bizim araç kutusu oluşturuyoruz aslında. Yani her strese girdiğinizde o araç kutusundan bizim öğrettiğimiz ve sizin günlük hayatta uygulayabileceğiniz çok kolaylıkla iş ortamınızda, evde ya da diğer sosyal ortamınızda stresle baş etme tekniklerinin oluştuğu bir aslında araç kutusu oluşturuyoruz. Ve siz her strese girdiğinizde, ki stres fizyolojisini de anlatıyoruz. Parasempatik, sempatik sistemi ki acil durum odası ya da iyileşme odası diye anlayabileceğiniz şekilde anlattığımız zaman bir strese girdiğiniz zaman farkındalığınız artmış oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Evet ya, gerçekten gerçek tehdit olması lazım benim bu sistemin devreye girmesi için. Eğer gerçek tehdit yoksa o zaman strese girmeme gerek yok. Önce bunun.
Şu gerçek tehdit, gerçek tehdit yok kısmını da bir açıklayalım mı?
Beden stres altında hayat kurtarma sistemini devreye sokar. Gerçek tehditten kastım bir yılan olabilir ya da doğada karşılaştığınız herhangi bir hayat sisteminizi tehdit altına sokabilecek bir şey olabilir.
Hı hı. Tehdit edici. Hı hı.
Ama bir park yeri ya da eşinizle tartıştığınız ufak bir şey, bunun kronik hale gelmesini beden çok fazla istemez. Yılanı görmekle zihin düşünmek arasındaki farkı ayırt edemez.
Hı hı.
O yüzden aslında bu sistemi çalıştıran gerçek tehdit işte yılan olabilir normalde. Ama
Ama siz diyorsunuz ki hastalarda o tehdit anında, yani gerçek tehdit anındaki tepkileri gösteriyor beyin. Öyle mi?
çünkü evet, çünkü olumsuz düşünce ve duygu sistemi sizi bu odaya sokabilir.
Hı hı.
İlla görmeniz gerekmiyor. Yılanı düşündüğünüz anda da aynı sistem çalışıyor. O zaman bu ne demek?
Hı hı.
Bu tedavi süreciyle ilgili eğer daha olumluya eğilimli olabilirsem ya da olumsuz herhangi bir şeyle karşılaştığım zaman bana öğretilen bu stresle baş etme tekniklerini kullanabilirsem o zaman zihni yavaş yavaş mental olarak eğitmiş oluyorum. Ve bunun sonucunda da zaten o tehdit odasına girmeyerek alıyorum.
Buradan çıkarttığım sonuç, beyin her şey.
Her şey.
Değil mi? Yanlış anlamadım.
Evet, evet.
Peki beynimizi kontrol etmeyi mi öğretiyorsunuz bu tür odalarda diyeyim?
Hı hı. Beyninizi kontrol etmeyi demesek bile stresle, yani daha doğrusu gereksiz yaptığınız stresle, sosyal çevreyle oluşmuş stresle baş edebilmenizi öğretiyoruz bilinçli bir şekilde.
Hı hı.
Bilinçli bir şekilde eğer ben bunun farkına varabilirsem, evet aslında duygu durumumu, düşüncelerimi kontrol edebilirim. Bunu öğretiyoruz.
Peki Ebru Hanım, merak ettim şimdi hastalar geldiler size de. Tabii ki tıbbi tedavi uyguladıklarınız vardır. Sadece danışmanlıkla başlangıçta bu var ya.
Evet.
Çocuk sahibi olan oldu mu?
Çok güzel bir soru bu. Çünkü geçtiğimiz hafta çok inanılmaz bir vakayla karşılaştım. 6 tüp bebek denemesi. Ve beni 2,5 ay önce aradığında ben dedi ki böyle bir programa katılmak istiyorum. Sizin bilimsel olduğunuzu ve bu işi bilimsel yürüttüğünüzü duydum. Ama tedavi almak istemiyorum. Dedim ki hay hay tabii ki.
Hı hı. Yani anladığım kadarıyla önce psikolojisini ya da duygu ve düşüncelerini hazır hale getirdikten sonra belki almak isteyecek o sonraki iş, ama 6 kere deneyen bir insanın herhalde umutsuzluğa kapılması çok doğal.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Peki devam edelim.
Çok çok normal ve genetik öyküsü de olan bir hasta. Yani embriyoları bizim PGD dediğimiz preimplantasyon genetik tanısına gitmiş ve genetik bazı rahatsızlığı tanısı konmuş bir vaka. 8 hafta takip ettiğim, düzenli olarak işte haftalık danışmanlığa gelen bir hasta ve salı sabah randevusu vardı 8'de. Pazartesi öğleden sonra beni aradı. Salı gününü bekleyemedim dedi. Spontan olarak gebe kaldığını söyledi. Yani doğal yolla gebe kalmış.
Ah! <laughs> Çok güzel.
Tabii inanılmaz bir şey. Ama evet, o danışanım inanılmaz çalışkandı. Öğretilen bütün teknikleri sürekli uyguladı. Yani sosyal hayatına geçirebildi. Tabii ki benim öğretmem ya da bizim öğretmemiz ekipçe büyük bir şey.
Hı hı.
Ama onun buna uyumlu olması, bunun farkına varabilmesi ve bunu kullanabilmesi işin en büyük boyutu. Yani aslında kontrol onlarda.
Kontrol bizde.
Evet.
Nasıl ikna ediyorsunuz? Çünkü ya insanın doğasında var. Elimizde tutmadığımız, gözümüzde görmediğimiz, yani kokusunu alamadığımız, tadını hissetmediğimiz bir şeye pek de inanmıyoruz açık konuşmak gerekirse.
Evet. Evet.
Türk insanı biraz daha zor bu konuda. Avrupa belki biraz daha aşmıştır ama kendimden bile biliyorum. Yani çok net söylüyorum.
Hı.
Çok da fazla bu tür tekniklere inanan bir insan değilim.
Hı hı.
Ama örneklerini gördüğüm zaman da kendimden utanmaya başlıyorum. Diyorum ki bu kadar değil, biraz daha açık ol. Yavaş yavaş açılıyorum ya, bu konuda da yaklaşıyorum. Ama nasıl ikna ediyorsunuz çok merak ediyorum. Çünkü her kesimden, her eğitim kesiminden eğitimlisi eğitimsizi, görgülüsü görgüsüzü, bu kadarını da söyleyeyim, hastanız oluyor büyük bir ihtimalle.
Evet. Evet.
Nasıl başarıyorsunuz?
Bunu öncelikle bizim ekipçe, yani buna bizim inanıyor olmamız lazım. Çünkü bu gerçekten sıradan bir kişisel gelişim tekniği ya da herhangi bir şey değil. Bu iş gerçekten artık bilimsel olarak kanıtları olan bir şey. Yani ne düşünüyorsam davranış bilimi olarak onu alırım somutta. Ne düşünüyorsam onun biyolojisi, onun fizyolojisi işler. Ben bunu zaten çok net bir şekilde biz bildiğimiz için inanarak bir kere olaya başlamak çok net. İkincisi tabii ki karşılarında bu sisteme inanan, bilimsel temelleri olan bir ekibi gördüğü zaman zaten aslında inanç sistemi başlıyor.
Hı hı.
Artı danışmanlık boyutunda anlatılıyor bu. Yani bakın işte böyle çalışıyor, anlayabilecekleri şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Yani bilimi aslında halka indirme denilebilir buna.
Hı hı. Hı
Anlayabilecekleri dilde işte strese girdiğin zaman böyle oluyor değil mi? Onay geliyor. Çünkü evet öyle oluyor. Sinirlendiğin, öfkelendiğin zaman, süreci düşündüğün zaman böyle oluyor değil mi? Aa evet ya, nereden bildi? Yani bu şekilde karşılıklı güven, bilimsel altyapı ve tabii ki uyguladığımız bazı teknikler var.
hı.
Sizin bunu somutta da hissedebildiğiniz, yaşayabildiğiniz, önce mental olarak daha sonra fizyolojik cevabını gördüğünüz egzersizlerimiz var. Bunu deneyimlediğiniz zaman diyorsunuz ki aa evet, o zaman bizim işte evet ya gerçekten olabilir noktasına gelebiliyorsunuz bir iki danışmanlık sonra. Zaten üzerine de artık siz hazır olmuş oluyorsunuz. Biz üzerine inşa ettikçe siz kendiniz bunu çok daha rahat kullanıyorsunuz.
Yani gözlerimde gördüğüm bir şey vardı, o yüzden o noktaya geri geleceğim. Şimdi embriyodan bahsettik esasında.
Evet.
Embriyo, hadi embriyo ne bir daha bir anlatalım da sonra ben embriyodan bahsedeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Embriyo sperm ve yumurtanın birleşmesiyle oluşmuş bir hücre.
Nasıl bir şeyin içerisinde mesela ben o embriyomu görmek istiyorum dediğimde bana o embriyoyu gösteriyorsunuz.
Hı. Evet, gösteriyoruz.
Nasıl bir şeyin içinde? Önce bir onu bir tarif edelim.
Tabii ki özel sistemlerin, özel solüsyonların içinde, özel saklama koşullarının adı altında. Ancak bunu size fotoğraflayabiliyoruz. Çünkü laboratuvar sistemine geçmeniz çok olanaklı değil. Çünkü orası özel sistemlerin olduğu, hijyen olarak maksimum ve yüksek teknolojinin olduğu embriyoloji laboratuvarı.
Hı hı.
O yüzden sizi oraya çok sokmasak da, sokamasak da belki böyle kafanızı sokup ya tamam benim bebeğim ilk burada oluşuyor diyebilirsiniz. Ama tabii ki sistem içine girişiniz çok mümkün değil hijyen koşulları sebebiyle. Ama resmini, videosunu, görüntüsünü gördüğünüz zaman onunla bağ kurabiliyorsun işte. Evet.
Ne yaptırdınız? Ya, ben söyleyeyim. Hastanın birini izleme imkanı buldum o danışmanlık sırasında, sizin yaptığınız danışmanlık sırasında. Hasta embriyoyla konuşuyordu. Seni istiyorum, bak seni gerçekten çok istiyorum, seni seviyor ve istiyorum, bana gel diye konuşuyordu.
Evet.
Ya bu inanılmaz bir şey. Yani bir hastayı o noktaya getirebilmek müthiş bir başarı. Hastanın bunu kabullenip de tepki vermesi çok daha güzel bir şey.
Evet.
Umarım hayatta her şey istedikleri gibi olur. Bu arada kendilerini biliyorlardır. Buradan da selam yollayalım. Tanımıyorum ama yani sonuçta izliyorlardır ve farkındalardır.
Hı hı.
Dolayısıyla o hastanın sonucunu merak ediyorum ama sonrasında bana iletirseniz sevinirim.
Evet, şu an embriyo transferi sonrası gelişim aşamasında, yani 2 hafta dediğimiz bekleme sürecinde. Şimdi zaten o hücre ona ait. O hücre bize ait değil yani. O hücre laboratuvarda kalmaması gerekiyor uzun süre.
Onun da kalması gerekiyor.
Evet, onda kalması gerekiyor. Çünkü rahim duvarıyla embriyo arasındaki buluşma anı bizim için muazzam bir an. Bizim için bu kadar özel bir anken onun için çok daha muazzam bir an hatırlatıyoruz sürekli. Bak sana ait bir hücre. Orası yani rahim embriyonun ilk evi, bebeğin ilk evi. Diyorum ki sevmediğin bir evde kalmak ister misin?
Asla.
Hayır. O zaman diyor ki, o zaman diyorum evine iyi bakman lazım. Yediklerine, içtiklerine, kullandığın ilaçlara, dış etkilere, duygu durumuna. Bu odada diyorum ki hani orayı bir oda olarak düşün.
Hı hı.
Sevmediğin bir odada kalmazsın.
Değil mi?
Embriyoyu verdiğimiz zaman sevmesi lazım.
Ama zaten seveceği için size geliyor.
Evet.
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. İlginç bir konuydu.
Ben teşekkür ederim.
Büyük bir ihtimalle sevgili seyircilerimizin de çok ilgisini çekti.
Evet.
Başarılarının da devamını dileyelim.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Evet, biraz da gündemden bahsedelim, sonra veda edeceğiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan şehit yakınları ve gaziler iftar programına katılacak, ardından güvenlik toplantısına başkanlık edecek.